Hikmetinden sual olmaz ya Rabbi. Çok şükür.
Ne gülüyorsun lan?
Amirim, asker kaçayım ben. Alın beni.
Ulan karakola mı sıkacaksınız ulan? Karakola mı sıkacaksınız? Siktirin gidin lan!
Amirim, asker kaçayım. Alın beni. Teslim oluyorum. Alın. Mevcutlu götürün beni. Alın. Geç bile kaldım. Alın beni. Vatanıma hizmet etmek istiyorum. Hadi.
Eğitime çıkmadı şerefsiz.